Dün bir toplantı vardı, basın toplantısı. Konak AK Parti İlçe Başkanı Sait Baştaş bir basın toplantısı yaptı. Oldukça sert açıklamalarda bulundu. Haber ajansları geçti. Haberi okudunuz mu bilmiyorum. İzmir Time 35'te de geçti bu haber. Başkan Batur biliyorsunuz efendim 4 dönem Narlıdere'de belediye başkanlığı yaptı. Daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için ismi geçti. Şimdi herkesin bildiği fakat konuşmadığı şeyleri konuşuyoruz hep burada biliyorsunuz. Bunda da bir beis görmüyorum. Sayın Abdül Batur'un Büyükşehir Belediye Başkanı olma gibi bir isteği var mıydı? Evet vardı. Zorladı mı? Çok zorladı aday olmak için. Ama Tunç Soyer oldu aday. Sayın Başkanı da konağa verdiler efendim. Narlıdere'den sonra konağa verdiler. Neden konağa verdiler? İlk başta biz sevinmiştik efendim. Şu demek değildir. Şimdi sevinmiyor musunuz? Hayır. Şimdi sevinmiyoruz. Neden? Hemen nedenini söyleyeyim. Çünkü ben 18 yıldır konakta ikamet eden birisiyim. Zamanımın 18 saatini, yani günün 24 saatini 18 saatini konakta geçiriyorum. İşimden dolayı. Hani evim burada değil ama iş yerim burada. Şimdi biz başkan geldiğinde, Konak Belediye Başkanı geldiğinde dedik ki Konak 20 yılını kaybediyor. Yıllarını kaybetti. Hak ettiği hizmeti alamadı. Konağın halini herkes biliyor. Altyapı problemi var konakta. Çukur biliyorsunuz büyükşehir belki alakadar ediyor ama bir türlü halledilemedi bu problemler. Avrupa'nın en büyük açık hava alışveriş merkezine sahibiz ve değerlendiremiyoruz. Belki de Türkiye'nin en büyük açık hava müzesi olabilecek bir tarihe sahibiz konakta ama değerlendiremiyoruz. Alışveriş merkezimizi Kemeraltı gibi elimizde bir argüman var. Bunu değerlendiremiyoruz. Bir enstrüman var. Bunu değerlendiremiyoruz. İnşallah başkan tecrübesiyle sevindik. Hatta ben kendi kendime şey dedim. İyi ki Büyükşehir Belediye Başkanı olmamış. İyi ki konağa gelmiş Abdül Batur. 4 dönemlik bir tecrübe var dedik. Ama 2 yıl geçti aradan. Bir şey görebildik mi? Çok fazla ben şahsım adına göremedim. Sayın Belediye Başkanımız, anladığım kadarıyla şu düşüncede mi acaba diye hisse kapıldım. Büyükşehir Belediye Başkanlığım olmadı. Çok istedim, çok zorladım ama olmadı. Şimdi konakta zamanımı geçireyim, 5 yıl zamanımı geçireyim. Bir dahaki dönem olursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı geçerim. Hissinde mi başkan? Bilmiyorum. Ben öyle bir his taşıyorum. Borçsuz bir belediye biliyorsunuz Konak Belediyesi Sema Pektaş borçsuz bir belediye. Yani İzmir'in en borçsuz söylemiyorum. Borçsuz bir belediye bıraktı.
Sayın Başkan iki defa borçlanma talebinde bulunmuş. Bunu dün Sayın Sait Baştaş'ın basın toplantısında öğrendik efendim. Ve İzmir'in 5 yılın sonunda böyle giderse en borçlu belediyelerinden biri olacak Konak Belediyesi. Ve durum Konak için de çok iç açıcı gözükmüyor, onu da söyleyelim. Sait Baştaş dün basın toplantısında çok sert cümleler kullandı. Neler dedi? Haberin ayrıntısını efendim, haberin ayrıntısını internet sitemizde görebilirsiniz efendim, İzmir Time 35'te. Konak Batur'a 5 gömlek büyük geldi dedi Sait Baştaş. Ucuz siyaset yapmayı bıraksın, hizmet etmeye baksın dedi. 60 ilden büyük bütçesi olan belediyeyi bakkal dükkanı gibi yönetemezsin dedi Abdül Batur'a. Sözde esnaf dostu başkandan esnafa eziyet var dedi. Zamanımı konakta geçireyim anlayışıyla belediye yönetilemez. 2019'da büyükşehir adaylığım olmadı. 2024'te belki olur. Zamanımı geçireyim konakta anlayışıyla belediye yönetilemez dedi ve sıraladı efendim eleştirilerini. Dozunu da arttırdı. Nereden ortaya çıktı efendim bu basın toplantısı, onu da söyleyeyim. Ben Sait Baştaş'la da görüştüm. AK Parti Konak İlçe Başkanı'yla da sohbet etme imkanım oldu. Biz yapıcı bir muhalefet benimsemiştik Konak'ta. 2 yıldan beri de söylediği her projeye destek olmaya çalıştık dedi. Bakanlıkların kapısını aşındırdık. Birçok tesiste kazandırdık bakanlıklar aracılığıyla konağa. İstediği projelere hep onay verdik. Ama başkan işi siyasete döktü. Kahveciler yapılan nakdi yardım meselesinden çıktı olay anladığım kadarıyla. Belediyeler nakdi yardım yapamaz. Son 20 dakika kala genel başkan ziyarete gelecek diye bir şey söyleyeyim bari bir şey sunayım çabasıyla meclis toplantısına 10 dakika 20 dakika kala bir öneri getiriliyor ve hukuki olarak kabulü mümkün olmayan meclis üyelerine rücu ettirilecek bir konu üzerinde de bu önergede de bizim onayımızı istiyor. Biz bu yüzden dolayı onay vermedik. Yoksa esnafın tabii ki yanındayız. Ve bu olayı siyaset malzemesi yaptı ve genel başkana söyleyeceği bir söz olmadığı için bu konuyu aktardı. Benim yapacağım yardımlara AK Partili meclis üyeleri ve MHP'li meclis üyeleri red oyu verdi dedi. Olay da buradan çıktı. Dediğim gibi konakta eleştiriler ve yapılacak olan çalışmalar anladığım kadarıyla çok da böyle kalmayacak. Doz yükselecek. Çağrı Kuruşçu'dan da bugünlerde bir açıklama bekliyorum. Sayın Sait Baştaş yaptı. Şimdi Konak Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Çağrı Kuruşçu da bugün yarın bir açıklama yapar bu konuyla alakalı. Ama Sait Baştaş kararlı, onu söyleyeyim. Narlıdere'de muhalefet nedir görmemiş başkan dedi. Ama Konak'ta bu böyle olmayacak. Kredisini bitirdi. Bizdeki kredisini bitirdi. 2 yıl yanında durduk. Oy çokluğuyla değil, bütün kararları oy birliğiyle almaya çalıştık. Ama başkanın büyükşehir hayali 2024'te olur mu hayali, Konak'ta zamanımı geçireyim hayali, hovardaca borçlanma talepleri artık dur diyeceğiz bunlara dedi efendim.